Evet, randevumuz bugündü. Sizleri saat beşte bekliyorum ofisimize. Etler bilindiği üzere iri kaliteli hayvansal proteinlerdir. İçerisinde B bir, B altı, B on iki, A vitamini gibi vitaminler içermektedir. Ayrıca folik asit, demir, çinko, magnezyum gibi vit-, mineraller bulundurmaktadır. Veteriner kontrolü olmadan ya da uygun koşullar sağlanmadan kestiğimiz hayvanlar tenya, salmonella, tüberküloz gibi hastalıkların riskini bulaştırmasını artma, arttırmaktadır. Genelde Kurban Bayramı'nda etleri birkaç saat içerisinde hemen pişirmeye alarak tüketimi yapılır. Ee, bekletmeden tükettiğimiz için etlerin sindirimi daha zor olmaktadır. Eğer bireyde mide rahatsızlığı varsa yirmi dört saat beklettikten sonra tüketilmesi önerilmektedir. Bu süreçte kullandığımız kesme tahtalarına dikkat etmeliyiz. Sebze ve meyveleri kestiğimiz tahtalarla etleri kestiğimiz tahtaların farklı olması gerekmektedir ki bulaş riskini azaltalım. Pişirme yöntemleri ise fırında, haşlama, ızgara olarak tercih edilirken kızartmalardan, kavurmalardan uzak durmalıyız. Mangal olarak eğer yapacaksak etlerimizi de kömürleşmemesine dikkat etmeliyiz. Çünkü kömürleşen etler kanser riski taşımaktadır. Ve, e, ateşe ne kadar yakın pişirirsek vitamin mineral kaybı o kadar daha çok olmaktadır. Eğer etli bir sebze yemeği yapıyorsak içerisine ekstra yağ koymamalıyız. Kavurma yapıyorsak eğer de ekstra bir katı yağ kullanmamalıyız. Yani tereyağı, kuyruk yağı, iç yağ gibi yağları eklememeyip, eklemeyip eti kendi yağıyla kısık ateşte pişirmeliyiz. Kurban Bayramı'nda genellikle sakatat tüketimi artmaktadır ama bireyde eğer bir kolesterol yüksekliği ya da kalp damar hastalığı varsa sakatat tüketimine dikkat etmesi gerekmektedir. Et tüketimini genelde öğlen yemeği tercih edip akşam ise sebze ya da kuru baklagil olarak posa içeriği yüksek besinler tercih etmeliyiz. Yemeklerimizin yanında, et yemeğimizin yanında, e, rafine edilmiş pirinç, makarna yerine bulgur ya da esmer pirinç, İçecek olarak da gazlı içecekler, meyve sularının yerine ayran, cacık, yoğurt tercih etmeliyiz. Günlük su tüketimimizi asla unutmamalıyız. Özellikle bu yaz günlerinde günlük iki iki buçuk litre su tükettiğimizden emin olmalıyız. En önemlisi ziyaretlere gittiğimizde bize ikram edilen hamurlu, şerbetli tatlılar ya da çikolata yerine meyvelerden ya da sütlü bir tatlıdan ya da ikram edilen gazlı, şekerli meyve suları yerine çay, kahve, bitki çayı tercih etmeliyiz. Etlerde doymuş yağ içeriği ve kolesterol miktarı çok yüksektir. Etleri görünür yağından uzaklaştırsak bile yağ oranları yüzde yirmi olduğu unutulmamalıdır. Eğer bireyde bir kolesterol yüksekliği, trigliserit yüksekliği, kötü kolesterol yüksekliği ya da kalp damar rahatsızlığı varsa tüketim miktarına mutlaka dikkat etmeleri gerekiyor.
Öğünün birinde tercih etmeli. Yani öğlen tüketiyorsa akşam mutlaka sebze yemeli ya da akşam yemeğini yiyecekse öğlen mutlaka sebze ya da kuru baklagil yemesi gerekmektedir. Buna alternatif olarak e, öğünlerinde dört köfte kadar etleyecek bir et parçasını tüketebilir. Yani yüz yirmi gram olarak diyoruz. Tabii evimizde bir hassas terazi olmadığı için dört köfte kadar göz kararı ayarlayarak öğünlerinde bir et parçası kavurma tüketebilir. Sizde bir kolesterol yüksekliği, kalp damar hastalığı varsa ya da genetikte varsa mutlaka tüketimine dikkat etmeniz gerekmektedir. Et gelecek porsiyonuna dikkat etmeniz gerekiyor. dört köfte kadar bir et parçası tüketebilirsiniz. Bunu da sadece bir öğününüzde tüketmenizi isteyeceğim.
Ey maşallah.
Merhaba.
Adamlarım. Haydi bakalım maşallah. Tamam, gayet doğal ol. Gayet doğal ol. Bakın. Dört saat oldu teyze oldu. Şimdi bunu